Merhaba arkadaşlar. Tohum çimlendirme ve fide köklendirme ile ilgili elde ettiğimiz başarılı sonuçları sizlerle paylaşmaya karar verdik. Tekniklerimizi sizlere anlatacağız. Biliyorsunuz daha evvelden brokoli yetiştiriciliği için fide yetiştirmeye karar vermiştik. Tohumları çimlendirmiştik ama köklendirme işlemini başarılı bir şekilde tamamlayamamıştık. O yüzden pek büyümemişlerdi. Tarlaya ektiğimiz tohumlar daha başarılı sonuçlar vermişti. Biz teknikler geliştirdik. Bunları tek tek paylaşacağız sizlerle. Şimdi iki tane çimlendirme metodu geliştirdik arkadaşlar. Bir tanesi iki peçete arasına tohumlarımızı koyuyoruz. Bunlar yerli tohum olabilir. Küçük ise küçük tohumları koyup uğraşmak biraz zor olabilir. Büyükleri bununla yapıyoruz. Ama yerli tohumsa ve az ise, elinizde az miktarda bulunuyorsa yine bu metodu kullanabilirsiniz. İki peçete arasına tohumları koyuyoruz. Hafif fıs fısla ıslatıyoruz arkadaşlar. Islattıktan sonra bir poşetin içerisine yerleştiriyoruz. Fazla nemlendirmenize gerek yok. Tohumlar çürümesin. Bu zaten nemi tutacaktır. Sıcak kalmasını sağlayacaktır. Karanlık bir yere koyuyoruz. Bu şekilde başarılı bir şekilde tohumlarımız çimleniyor. İkinci bir metot var arkadaşlar. Bu metotla o metot arasındaki farkı da söyleyeceğim. İkinci metodumuzda viyole tohumlarımızı direkt koyuyoruz. Yalnız viyole koyarken tohumların hep sivri tarafını toprağın altına gelecek şekilde aşağı yönlü koyuyoruz. Ana sebebi şu: tohumun köklenme yeri, örneğin bu bamya tohumları sivri tarafından aşağıya doğru bir kök salıyor. Kökün gideceği yönü baştan doğru belirlerseniz tohumun şaşırmasını engellemiş olursunuz. Ektikten sonra üzerine bir naylonla örtüyoruz. Bu sayede tabii ki önceden de biraz ıslatmanız gerekiyor, nemlendirmeniz gerekiyor. Burada nemi kontrol etmek biraz zor oluyor. O örtü nemi kontrol etmenizi sağlayacak. Burada kontrolü daha başarılı yapıyorsunuz. Az miktarda sıkıyorsunuz ve başarılı bir şekilde çimleniyor. Ötekinde torf geniş olduğu için içerisine koyacağınız su miktarı çok önemli. Fazla koyarsanız çürüme yapabilir. Üstünü örtmezseniz kuruyabilir. Tekrar ıslatırsanız gene bir şekilde çürüyecektir. İlla ki üstünü örtmeniz gerekiyor. Ama yine onda da çürümeler olabilir. Bu şekilde küçük tohumları da başarılı bir şekilde çimlendirebilirsiniz. 30 çeşit yerli tohum bulduk biz. Onların hepsini başarılı bir şekilde çimlendirebildik. Yalnız oturak domates vardı. O tohum çimlenmiyordu. Bu şekilde biz çimlendirme uyguladık. Onda da yine 10 tane tohumdan 2 tanesi çimlendi bu şekilde. Öteki metotla, yani viyole koyduğumuz metotta hiçbir şekilde çimlenmediler.
O yüzden bu metot daha başarılı. Çimlenmeyen tohumu bile iki tanesini en azından çimlendirebildi. Süreyi kısaltıyor bu. Ötekinde bir haftada tohum çimlenirken burada 3 günde çimlenebiliyor. Burada 3 günde çimlendikten sonra hemen alın. Çünkü bu kağıdın içerisine kök vermeye başlarsa o kağıttan onu ayırmanız zor olacaktır. Burada hemen birer çıkıntı yaptıktan sonra biz bunları viyole ekeceğiz. Yine baş kısmını toprağın altına gelecek şekilde aşağı yönlü koyacağız ki doğru bir şekilde yönlendirmiş olalım. Bu iki metottan sonra bir de sera kurduk arkadaşlar. Fidelere köklenebilmesi için sera muhakkak şart. Brokolilerde biz öyle bir sera kurmadığımız için köklenmemişti. Sebebini bulamıyorduk. Zannediyorduk ki toprağımız, torfumuz gübreli değil. Yeterli kompost madde yok içerisinde diye düşünüyorduk. Organik madde olmadığını düşünüyorduk. O yüzden başarılı olmadığını düşünmüştük ama yanılmışız arkadaşlar. Yani illa solucan gübresi koymak zorunda değilsiniz torfunuzun içerisine. Bir sera kurmanız yeterli oluyor. Serayı kurunca arkadaşlar birincisi çimlenme eylemi hızlandı. İkincisi su tasarrufu sağladık. Fısfısla az bir miktarda su sıkıyorduk. O su kendi içerisinde devir daim oluyordu. Yani bol sulamanız gerekmiyor. Çok az miktarda su kullanıyorsunuz. Fısfısla sıkıyorsunuz bitkilerinize. O sera içerisinden buharlaşıyor. Tekrar bitkilerin üzerine geliyor. Tekrar buharlaşıyor. Tekrar bitkilerin üzerine geliyor. Bu şekilde bir döngü sağlanınca su tasarrufu sağlıyorsunuz. İkincisi zaman kazancınız oluyor. Çünkü sürekli sulamak zorunda değilsiniz. 2 gün bile bıraksanız, 3 gün bile bıraksanız hiçbir şey olmuyor. Arada tabii ki havalandırmanız gerekiyor. 2 günde bir havalandırabilirsiniz. Tohum çürümesini önlüyor bu yaptığımız sistem. Nem sağlıyor. Aynı zamanda sıcaklık sağlıyor. Dışarısı soğuk olsa bile, güneş olmasa bile geceleyin örttüğünüzde toprakta bakteriler aktif hale geldiği için belirli bir sıcaklığa da erişiyor sistem. Sıcaklık arttıkça bakterilerin faaliyeti de artıyor. Bu şekilde bitkiye besinler düzgün gidiyor. Çünkü bakteri faaliyeti arttığını sıcaklığın artmasıyla anlıyorsunuz. Geceleyin güneş yok. Herhangi bir şekilde de ısıtma sistemi yok içeride ama sera ısınıyor. Bunun ana sebebi içerideki bakterilerin faaliyetinin artmış olması. Sera yaprakları sıcağa ve güneşe karşı koruyor arkadaşlar. İçeride bir nem oluştuğu için ne kadar siz içeriye güneş verseniz de fideleriniz ölmüyor. Nemli kalıyor yapraklar. Köklendirmeyi hızlandırıyor.
Böceklere karşı koruma sağlıyor sera. İçeri hiçbir şekilde böcekler giremiyor. Girse bile o nemli ortamda yaşama şansı pek bulamıyorlar. Bu sebepten dolayı fideleriniz ölmüyor. İlaç maliyeti azalıyor. Biliyorsunuz brokolide yaprak bitiyle biz çok uğraşmıştık. Bu şekilde bir sera kurmuş olsaydık o yaprak bitleriyle uğraşmayacaktık. Ama yaprak bitini öldürmenin yolunu da bulmuştuk. Kurt oluşumunu önlüyor. Biliyorsunuz daha evvelden ufak sineklerin yaprak biti yaptığını biz zannediyorduk. Ama onlar kurt oluşturuyorlarmış. Toprağın içerisine giriyorlar. Kompostu çok seviyorlar. Islakta olduğu zaman eğer viyolleriniz açık ise, sera yok ise onun içerisine girecekler. Torfun içerisinde yumurtalarını bırakıp kurt oluşumuna sebep olacaklar. O küçük sinekler kurt oluşturuyormuş. Yaprak biti oluşturmuyormuş. Yaprak bitinin de nereden geldiğini öğrenmiş olduk. Marul mesela yıkıyoruz, ıspanak yıkıyoruz. Onun sularını eğer bitkilerinize atarsanız oradan yumurtalar patlıyor ve yaprak biti maydanozlarınıza, tüm balkonunuzdaki bitkilere sıçrayabiliyor. O yüzden yıkanmış marulları ne kadar sirke de atsanız o yumurtalar yok olmuyor. Yok olmadığı için de bütün balkonunuzdaki bitkileri sarabiliyor. Sürekli bitkilerin beslenmesini sağlıyor. Eğer sera ortamı kurmamış olsaydık ıslak kalmayacaktı toprağımız. Islak kalmadığı için de bitki besinleri alamayacaktı. Gübre gereksinimini yok ediyor. Vermikülit, solucan gübresi gibi maliyetli şeylere yatırım yapmanıza gerek yok. Torf bile kullanmasanız olur. Ben en ucuz torfu kullandım. 10 litresi 4 lira olan bir torf kullandım. Yalnız torf alırken içerisinde toprak olmamasına özen gösterin. Az bir miktarda organik madde olması önemli. İçmiş olduğumuz çayın yapraklarını arkadaşlar biz torfa ekledik. Böylelikle torfun maliyeti de azalmış oldu. Aynı zamanda bakterilerin çalışması için organik maddeyi de eklemiş olduk. Bu şekilde nitrojen besinini bitkimiz almış olacak. Herhangi bir şekilde negatif bir etki yaratmadı çay yaprakları. Sıcaklıkla faydalı bakterilerin faaliyetini arttığını söyledik. Besin döngüsü hızlanıyor, çevrim döngüsü. Yani nitrojen, çay yaprakları nitrojene dönüşüyor hızlı bir şekilde ve bitki bunu alabiliyor. Fideler büyüdükten sonra arkadaşlar, şimdi sürekli sera içinde tutamazsınız. Büyüdükten sonra bunlar problem yaşamaya başlıyorlar. Çünkü nemli bir ortamda yaşamaya alışıyorlar. Dışarıda çok fazla nem yok. Rüzgarlı oluyor ve sıcaklık da fazla olabiliyor dışarıda. Güneşin direkt etkisini gördükleri için. O yüzden fideleriniz yaşayamayabilir. Dış ortama alıştırmanız gerekiyor büyüdükten sonra. Biz ne yaptık? Güneşli günlerde Dış ortama çıkardık ama hafif esintili olmasına özen gösterdik ve torfumuzu da bol bir şekilde suladık. Bu sayede dış ortama da alışmış oldu. Tohum çimlendirme ile ilgili bu şekilde tecrübelerimiz oldu. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.